Merhabalar, Deutsch Cafe hoş geldiniz. Bugün sizinle bir site paylaşacağım. Geolino diye. Bu e, Almanca öğrenme sitesi değil. Genelde işte çocuklar için yapılmış bir site. E, güzel bir site. Hemen şuradan aşağıya doğru indiğimizde bakın burada e, farklı farklı e, Wissen var, işte Tierlektion var, Basteln var, Rezepte, Spiele falan. Oradan gezebilirsiniz. Aynı zamanda e, ben size şimdi bugün yapacağımız şeyde Redewendungen diyor mesela. Geolino'da Redewendungen, Deutsche Redewendungen, yani deyimler e, şeklinde bir şey yapmışlar. Çok hoşuma gitti benim. A'dan Z'ye kadar bakın böyle tek tek yazıyor. Mesela örneğin Den schwarzen Peter zuschieben, basıyorum buna. Ne çıkıyor? Böyle bir tane hikaye çıkıyor şurada. Tamam mı? Kennt ihr die Redewendung den schwarzen Peter zuschieben? Bunu biliyor musunuz diyor. Sonra bakın şurada Ciao'la başlıyor en başta. Şuradan böyle büyüteyim. Şöyle Ciao'la başlıyor. Bu arada Ciao böyle yazılıyor. C A O diye. Böyle başlıyor. Güzel bir hikaye anlatıyor. İşte bulaşıkları yıkamamış, gidecekmiş bir yere. O sırada kardeşi demiş ki sen nereye gidiyorsun? Peter bana mı schieben yapıyorsun şurada aşağıda diyor. Einfach so den schwarzen Peter zuschieben. Yani işi bana mı yüklüyorsun gibi bir anlamı anlatırken e, hikaye anlatıyor burada. Böyle e, bir olay anlatıyor. Kardeşi böyle yapmış. İşte Peter e, atıyorum işte Mike var. Mike ile kimin arasında geçiyor bu? Melina. İşte Melina gidiyormuş da Mike annesine söylemiş de vesaire bir şeyler olmuş burada. Onu anlatıyor. Çok güzel. Altta da e, nereden geldiğini e, anlatıyor bu e, deyimin. Çok hoşuma gitti. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Başka neler var sitede? Gezdiğimiz zaman mesela Spiele diyor. Spiele ve Quizze für Kinder. Aslında kendimiz de yapabiliriz quiz'i. Yani sonuçta Almanca öğreniyoruz. Bu sebeple e, çocuk şeyleri yapmamız yararlı olabilir. Mesela Gewinnertiere'nin galerisi diyor. on üç tane Bilder var diyor. Buraları okuyun işte. Hep bu e, paragrafları okuyun. Altta bir şeyler açıklıyor. Bakın bir şeyler olmuş. Onları okuyun. Aşağıda mesela Welcher Harry Potter Charakter bist du? Bunu yapın. Girin mesela deyin ki e, hangi karaktermişim acaba e, Harry Potter'da diye böyle testler var. Bir şeyler var. Onları çözün işte. Mesela buradan yine mesela podcast var. Folge yüz kırk üç diyor. I have a dream. Bakalım ne anlatıyor. Girdiğimiz zaman ne çıkıyor. Muhtemelen bunun aynen bakın burada ne diyor? İşte Es gibt Träume, die unsere Welt verändern. Yani e, dünyamızı değiştiren hayaller vardı, rüyalar vardı diyor. Martin Luther King'den bahsedecek. Güzel. E, Worum geht es diyor mesela, neyden bahsediyor aşağıda anlatıyor. Eğer siz de sıkıldıysanız böyle artık test çözeyim, işte e, gramer çalışayım vesaire. Burada hem hem öğrenirsiniz, hem eğlenirsiniz, hem de bildiğiniz şeyler karşınıza gelirse daha rahat okursunuz diye e, düşünüyorum. Güzel. E, Geolino diye e, aşağıya linkini bıraktım zaten. Umarım faydalı olur. Mutlaka ama mutlaka bu siteye girin, biraz zaman geçirin diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.